Bir beraberliğe başlarken yola kiminle çıktığınızı bilmek son derece önemli. Sevdiğiniz insanın geçmişini, neler yaptığını, hayatında neler olduğunu tabii ki bir düzeyde bilmeniz gerekiyor. Ve sonrasında insanlar birbirinin hikayesini dinlediğinde beraber yola çıkıp çıkmama kararını verebilirler. İşte bu noktada geçmişinizi paylaşırken şeffaf olmalı ve karşı tarafın bilmesi gerektiği kadar şey söylemeli ve elbette bunları anlatırken onun dünyasında bir travmaya neden olacak şekilde bunları paylaşmamalısınız. Hayatınıza dair, geçmişinize dair her şeyi paylaşmanız zaten teknik anlamda mümkün değil ama birlikte olduğunuz insanın hassasiyetlerini, değerlerini, onun sınırlarını ve bilmesi gereken şeyleri paylaşmanız lazım. İşte tam bu noktada, her şeyin paylaşıldığı noktada itirazı olan varsa şimdi itiraz etmeli ya da sonsuza dek susmalı. Geçmiş birçok ilişkide insanları bir gölge gibi takip etmeye devam ediyor. Bitmeyen sorular, kıyaslamalar, anlamsız bir takım tartışmalar ve çok daha fazlası. Eğer süt içtiğiniz bir bardağın üzerine su ilave ederseniz ne sütün tadını alırsınız ne de içtiğiniz sudan keyif alırsınız. Bardağı yıkamalısınız ve gerçekten mutlu olmak ve mutlu etmek istiyorsanız ya o yola hiç çıkmayacaksınız ya da sonrasında dönüp arkanıza bile bakmayacaksınız. Kadınlar ne ister, erkekler ne ister gibi bir geyik yapmayacağım. Ama bu videoda size erkeklerin ihtiyaç duyduğu 5 şeyden söz edeceğim. Bir erkek güçlü olduğunu duymak, görmek ve hissetmek ister. Çünkü erkeğin evrimsel ve biyolojik gelişimine baktığımızda karşımıza güç kavramı çıkar. Ve bu durum günümüzde de aynen böyledir. Bir erkek takdir edildiği, onaylandığı zaman bütün savunma gardlarını indirebilir. Ve yapılabilecek en büyük hatalardan biri bir erkeğin elinden onun güç sembollerini almaktır. Yetenekleri, performansı, karizması konusunda bol bol övgü dolu sözcükler söyleyin. Çünkü biz erkekler ne kadar gelişmiş bir beyne sahip olursak olalım hala kadınlara göre biraz daha fazla dürtüsel davranabiliriz. Kıyaslanmak ve etki alanını kaybetmek bir erkek için gerçekten de ölümcül bir tehlikedir. Nasıl ki doğada pek çok hayvan bölgelerini işaretlemek için türlü türlü şeyler yapıyorsa bizler de belki aynı şekilde değil ama sosyal yaşamda benzer şeyleri fazlasıyla yaparız. Sen benim tanıdığım en nokta nokta gibi cümleleri sıklıkla kullanın ama bunu da asla bir kıyaslama içerecek şekilde yansıtmayın. Erkekler kadınlara göre daha duygusuz ya da empati yoksunu değildir. Sadece bizler avcı toplayıcı atalarımızın etkilerini hala günümüzde de fazlasıyla hissediyoruz. Hepsi bu. Pek çok insan Kadının erkeğin gelişmiş bir üst versiyonu olduğunu düşünür ve bu çoğunlukla da doğrudur. Çünkü kadınların beynin sağ ve sol yarım küresindeki bilgileri işleme kapasiteleri erkeklere göre çok daha gelişmiştir. Ve bu durum kadını çok daha detaylı ve kompleks düşünen birine dönüştürür. Bunun ilişkilerde de bir karşılığı vardır. Örneğin bir kadın kendisini nesne gibi değil, arzulanan bir özne gibi görmek ister. Çok iyi bildiği ve emin olduğu şeyleri tekrar tekrar ve gözlerinin içine bakarak duymak ister. Dokunmak, sarılmak, hissetmek, temas etmek ve hatta bunları bakışlarla, sözcüklerle yapmak bile bir kadın için çok önemlidir. Erkekler mantıklı, kadınlar duygusaldır ifadesi aslında tamamen yanlış. Kadınlar mantık ve duygu dengesini erkeklere göre biraz da teknik özellikleri dolayısıyla daha fazla yapıyorlar. Hepsi bu. Kıyaslamak, görmezden gelmek, yok saymak bir erkeğin bir kadına yapabileceği en ölümcül hatalardan biridir. Ve şeffaflık, açıklık, dürüstlük bir kadına binlerce demet gül vermekten çok daha etkilidir. Elbette bu bir genelleme değil ama erkekler için çoğunlukla erotizm, kadınlar içinse romantizm çok daha önemlidir. Herhangi bir çifti gün içinde dikkatlice izlerseniz hal ve hareketlerinden yola çıkarak cinsel yaşamda mutlu olup olmadıklarını tahmin edebilirsiniz. Tabii ki bunu yapmayın. Çünkü cinsel doyum neredeyse hayatın her alanını doğrudan ya da dolaylı olarak etkiler. Bastırılmış cinsel dürtüler insanların gereksiz yere, çok saçma konulardan bile tartışacak bir şeyler bulmalarına neden olur. Hiçbir sebep yokken bir anda ortam geriliyorsa muhtemelen bastırılmış libido enerjisi farklı bir yerden açığa çıkıyordur. Bu yüzden cinselliği sadece bedensel bir rahatlama aracı gibi görmemek gerekir. Cinsellik kaliteli ve doyumlu bir şekilde yaşandığında adeta bir terapi gibidir. Atalarımız bize yatağa küs girmeyin demişler. Bu kadim tavsiye aslında pek çok çiftin evliliğini kurtarabilir. Yatakları ayırınca, birbirine küsünce, cinsellikle cezalandırmaya başlayınca, ilişkide kolaylıkla çözülebilecek düğümler bile bir zaman sonra kör düğüm halini almaya başlar. Birbirinize dargın olsanız bile, konuşmasanız bile, sürekli tartışıyor olsanız bile birbirinize dokunun. Dokunmanın ve temas etmenin adeta bir mucize gibi etkileri vardır. Bazen tek bir kelime bile söylemeden sadece sarıldığımızda gerginlik yavaş yavaş yok olmaya başlayabilir. Birbirinize cinsellikle ceza vermeyin. Kendinizden mahrum ederek terbiye etmeye ve yola getirmeye çalışmak ilişkiniz için yapabileceğiniz en kötü şey olacaktır. Çünkü mesafeler bir kez açılınca sonradan toparlamak bazen neredeyse imkansızdır.